Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, seradayım. Benim küçük seramda özel, güzel ve hassas bitkilerin büyütme işlemini yapıyorum. Şimdi bu serayı kış ortamına hazırlamaya başladım. Üst rafları yıkadım ve uygun bitkileri uygun aralıklarla yan tarafa dizdim. Şimdi orta rafı ve alt rafı yıkayacağım, temizleyeceğim ve sırasıyla bitkileri bu raflara yerleştireceğim ve kış hazırlığını tamamlamış olacağım inşallah. Şimdi orta rafı yıkama aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, orta rafın yıkanma işlemi tamamlandı. Şimdi bu raflara uygun bitkileri uygun aralıklarla sıra sıra dizeceğim. Evet arkadaşlar, üstteki rafa hovartiyaları yerleştirdim. Şimdi burada şato kaktüslerim var. Bu şato kaktüslerin yabancı ot temizliğini yapacağım ve bir alttaki rafa da bu şato kaktüslerimi teker teker sıralayacağım. Bu şato kaktüslerin sayısını bilerek çok tutuyorum arkadaşlar. Bu sayede şu şekilde devasa ölçekte şato kaktüsleri yapabilme ihtimalini artırıyorum. Yani bunların birçoğu bu büyüklüğe ulaşmadan önce ölebiliyor. Bu ölüm ihtimalinden dolayı şato kaktüs yavrularını çok fazla çoğaltıyorum ki birkaç tanesi bu şekilde koleksiyon ürün haline gelebilsin. Şimdi şato kaktüsleri bu yıkadığım, temizlediğim rafa teker teker diziyorum. Evet arkadaşlar, şato kaktüslerin yerleştirme işlemi tamam. Şimdi sırada adenyum bitkileri var. Sonra afra bitkileri var ve düzenlemeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, en alt rafı da yıkadım, temizledim. Şimdi adenyumları ve afraları düzenlemeye başlıyorum.
Evet arkadaşlar, burada güzel bir adenyumum var. Geçen yıl dondan çok kötü etkilendi. Birkaç tane aşı yaptım. Bir tanesi tuttu ama diğerleri tutmadı. Yine tutma aşamasında olan birkaç tane daha var. Ve bu gövdeyi yaşatmaya devam ediyorum. Şimdi bunları bu şekilde düzenleyerek hem sıcak bir ortamda yaşamalarını hem de bol bol ışık almalarını sağlıyorum. Evet arkadaşlar, adenyumlarımızı da sıra sıra dizdik. Şimdi afralarda da yabancı ot temizliği yapıyoruz. Ve afralarımızı sıra sıra diziyoruz. Burada harika bir afra çalışmam var. Kaya üzerinde köklenmiş gibi bir görüntü oluşturuyorum. Tabii ki kaya üzerinde köklenmedi ama köklerini kayaya sardırarak öyle bir görüntü oluşturuyoruz ve gerçekten sargılar çözüldüğünde muhteşem bir görsellik bizi karşılayacak. Kayanın üzerinde çimlenmiş, köklenmiş, büyümüş, güçlenmiş bir afra bitkisi. Evet arkadaşlar, afralarımızı yerleştirdik. Yalnız bahçenin değişik yerlerinde, dış mekanda çok sayıda afra var. Onları da bu bölgeye düzenleyeceğim ve iç mekana taşıyacağım. Şimdi bazı bonsai adaylarım var. O bonsai adaylarını da yine bu bölgelere yerleştirerek işlemi tamamlayacağım. Şimdi hem sağ taraftaki karmaşayı hem de sol taraftaki düzenlenmiş bir hali yakından görelim. Evet arkadaşlar, serada düzenleme devam ediyor. Bu kısımlar temizlendi ve düzenlemeyi bekliyor. Şimdi burada üst kısımda hovartiyalar, alt kısımda şato kaktüsleri, en alt kısımda afralar ve adenyumlar güzelce yerlerini aldılar. En üst kısmı boş bırakacağım arkadaşlar. Çünkü bitkiler büyüdükçe yukarı doğru yükselirken yana doğru yatmaya başlıyor ve şekil bozuklukları başlıyor. Bu sebeple o üst kısmı boş bırakacağım. Orada kullanmak için ayırdığım saksılarım olacak. Yani şu şekilde saksıları orada bekleteceğim. Hazır elimin altında olmuş olacak. Lazım olduğu an hemen ulaşacağım yer belli olmuş olacak. Ve şimdi dönüyoruz sağ tarafa. Burada büyükçe bir muz ağacım var.
Sera küçük, muz ağacının boyu büyük bir ihtimal üst tarafa çarpacak ama ben şu şekilde büyüterek şu kısımdan meyve vermesini sağlayacağım. İnşallah bu muzdan bu sera ortamında meyve alırız. Şuradaki karmaşıklığı görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz sonra sol taraftaki düzenleme bitince buradaki bitkilerin birçoğu, bakın burada afranın bir tanesi kalmış. O afrayı da alıp yerine koyalım. Buradaki düzenleme bittiği zaman bu tarafa geçeceğim ve sağ taraftaki düzenlemeyi de bitirip serayı kışa hazırlamış olacağım. Burada çok güzel bir aşkın gözyaşı bitkisi var. Burada yine bir bonsai adayım var. Çoklu köklü, çoklu gövdeli. Burada yavru mum çiçeklerim var. Ve düzenlemeye devam arkadaşlar. Düzenleme bittikten sonraki hali de paylaşarak bugünkü konumuzu tamamlamış olacağız arkadaşlar. Afra bitkilerimizi yazlık alanından özenle seçtik. Seraya koymaya değer olanları budadık, bakımını yaptık ve burada gördüğünüz gibi bol miktarda seraya girecek afralar ortaya çıktı. Diğerleri seraya sığmayacağı için dışarıda kalacaklar. Eğer hava çok soğuk gitmezse yaşamına devam edecekler. Eğer çok soğuk giderse sadece seranın içine aldıklarım yaşamını sürdürecek ve kışı bu şekilde atlatmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, nihayet çalışmanın sonuna geldik ve seramızı hassas bitkilerle donattık. Baştaki plana sadık kalamadım çünkü yetmedi alan. Yetmediği için üst rafı yine kısa boylu bitkilerle doldurdum. Ve bu alanda şato kaktüsler. Burada da sümüklü böcek istilasına karşı aldığım tedbir, hassas bitkilerimi ya da zarara uğramasından korktuğum bitkilerimi bu şekilde koruma altına aldım. Burada 4 tane anaç bitkim var. Bu anaç bitkileri koruma altına aldım. Ve bu tarafta da ilkbahara hazır olmaları için bahçeden söktüğüm biber ve patlıcanları yerleştirdim. Yine burada ilginç çalışmalar var. Bunların sonuçları bir yıl sonra alınacak. Yine bu bitkileri soğuktan korumak için içeriye aldım. Karşıda yavru adenyumlarım var. Burada leş kaktüsü.
Ve arkadaşlar işlem tamamlandı. Seradan genel görünüm bu şekilde. Ve hemen hemen bir saksı koyacak yer bile kalmadı. Şu şekilde yaptım bazı noktalarda. Saksının üzerindeki boş yerlere küçük saksılı afraları, küçük saksılı adenyumları ve küçük saksılı ficus retusaları yerleştirdim. Alandan bir miktar kazanmaya çalıştım arkadaşlar. Ve işlemin sonuna geldik. Kışa hazırlık nasıl yapılır? Mini serada bitkiler kış donlarından nasıl korunur? Anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Benim seram kış gelişimi yapacak uygunlukta bir sera değil. Benim seram sadece soğuklardan koruması için tasarlandı. Ve en az alana en çok bitki nasıl yerleştirilir o şekilde tasarlayarak kendim yaptım. Amacım kışın gelişmelerini artırmak değil. Amacım kış donlarından ölmemelerini sağlamak. Bu sebeple bu sera içerisine sığdırabildiğim kadarıyla hassas bitkilerden, dondan etkilenebilecek bitkilerden doldurdum. İnşallah baharda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve böylece bir çalışmanın daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.